Herkese mer Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle eski ve eee, çok da eski değil bir oyun oynayacağız. İsmi Poppy Playtime. Evet. Yani şimdi bunu gireceğiz. İlk olarak Chapter bir. Bunun ismi Huggy Wuggy. Mommy Long Legs. Eee Catnap. Die miydi? Bunun ismi neydi unuttum ama ilerleyen zamanlarda bunları da oynayacağız. Ama ilk olarak Chapter bire gireceğim. Aynen. Girelim. Play. New game. Aa, Huggy Wuggy. Abi şundan ne olabilir ki lan sadece? Ağzı zaten sakız gibi ağzı var.
You are about to see the most incredible doll ever invented.
Bu ne? Shift A.
Her name is
X ile skip atıyoruz. Girelim. Evet. Girdik. Arkadaşlar şimdi en güzelini yapacağız. Buraya girdiniz ya. Geldiğiniz kapıdan geri çıkacaksınız. Sizin için en mantıklısı bu. Welcome. Bu ne? Aa. Bu böyle iyiymiş lan. Bu ne? Aa, alabiliyor muyum? Aldım. Bir dakika, neyle bakıyoruz? İtem. Ha. Aa. Kaset var burada. Neyse sonra yaparım. Burada ne var? Ne lan bunun şifresi? Ben bunu nasıl açayım oğlum? Duvarda mı yazıyorum? Bir dakika, belki burada yapıyordur. X, X falan hepsi. E. E'ymiş.
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co.
Ne bu?
Toy Factory. If you're seeing this,
İngilizce. Burada mı şifreli? E ile açılıyormuş kapılar. Bu ne? Tren var. Oyuncak var. Burada bayağı bir şeyler var. Şifre kağıt mağıtta yazıyor mu şifre? Bir bakalım. Evet, şurada mı yazıyor lan? Bu ne? Burada mavi var, olmuyor. Ne yapalım? O ma Huggy Wuggy burada gelmiyor muydu lan? Ha, burada şu an kendisi. Ne bu? Tren var. Tren de renkleri çok farklı lan. Bu ne abi? Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Kırmızı. Bunlar nasıl bir renk? Girelim. Like, like bro. Heh, welcome. Tamam abi. Bilgisayarda mı lan? Açılıyor mu? Açılmıyor. Bu tren niye çalışıyor lan her şey kapalıysa? Çık şuraya. Bakayım bir şey var mı üstünde? Yok. Şifre bu olabilir mi lan? Bir daha bir, iki, üç, dört.
Ama sayı yok ki orada. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Deneyelim. <laughs> Hadi koş. Çok yavaş koşuyor bu karakter. Bir dakika lan. Yeşil, pembe, sarı. Yeşil, pembe, sarı. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Koyacağımız şifreyiz. Ne bu? Aa, burada bir şey var. Burada da kaset var. Koy abi. X. Hiç izle ya da izleyeceğim bunu. Playtime. Grab pack. Tamam. Kırmızı el, mavi el. Kutuları çekebiliyoruz. Ee, bir düşünelim. Nasıl alacağız biz bunu? Nereden alacağız? Şuradan kesin. Bu ne, insan kafasını tuttu mal. Aa! Kafayı kopartıyor. Çok iyi. Tamam, bu kadar yeterli. Bu kadar yeterlidir. Tamam. Nereden alacağız bunu? Ha, buradan bulalım. Alamıyorum. Aha. Aa! Tavuz'a oraya kadar gider mi lan? Yok, şuraya kadar max. Çok iyi lan. Ama insan yok ki kafa kopartayım. Bir de bunun kırmızısı nerede? Oo, buraya içinmiş bu. Haydi. Evet, açtım kapıyı. Ananı. Abi ben burada, ben nasıl gideyim? Saldırmaz değil mi lan? Gel bakalım abisi. Selamun aleyküm. Bunu YouTube'da görmüş. Aa, kim var? Pembiş abi lan. Aa, yeşil, sarı, mavi. Oyunda verir mi lan bize yeşil falan renk? Yeşil kaldı bir tek. Mavi ile sarı gitti. Alalım. Ee, ne yapacağım ben bunu? Şuna mı bas? Bir dakika. Bunlar ne lan? Az önce görmüştük, yoksa o şey mi bu? Dur bakalım. Evet, oymuş. Bu deli. Korkuyorum bir şey olacak diye. Aynen. Ha, açalım kapıyı.
<coughs> Ay. Bura nere? Bura nasıl bir yer ya? Ha, burada sarı yer. Ha, sarı yer. Şey nerede ki? İsmi neydi onun ya? Niye ben her şeyin ismini unutuyorum? Buradan yukarısına. Bu ne lan? Alayım bari. Aa, düştüm. Şuradan mı gireceğiz? Aa, burada bir yeşili var lan. Aa, kırmızı da var. Ne oluyor oğlum? Bunları alacağız da ne yapacağız lan? Ha? Aa, şurada da var. Ben ne yaptım oğlum? Yanlışlıkla hepsini mi buldum? Aa, burada da. Aa, mavi el gitmiş az önce, orada mavi el vardı. Ayak sesleri geliyor. Biz kesin şuradan gideceğiz ya. Şunu hala kasetini bulamadım abi. Heh, kasetmiş işte. Hadi. Ha. Bu ne? Ha, onları buraya koyacakmışız. Bu ne abi? Gidiyor. Nereye gidiyor lan? O ne lan? E burada da kırmızı el var abi. Ben ne yapacağım şimdi? Ne o? Bu da mı? O ne lan? El. Aa, kırmızı eli verdi. Yes. O baştaki yere gidelim. Hadi. Baştaki yere. Yüreğim yemedi. İlk ben burayı merak ettim aslında. Whee. Haydi bismillah. C T R L mi? Ay. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Bu ne oğlum? Buradan mı çıkılıyor? Ya. Al aldım. Gidiyoruz böyle. Ne olabilir ki? Ödüm koptu.
So, Stella, what made you want to work at the Playtime?
Final lock.
You opened my case.